Adil gel abi, sen de Hakan'ın yanına otur. Görünmek istiyorsan.
Çocuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
Salih hoş geldin, Melih, Sevde, Nuriye
Ay gel sen de şuraya otur.
Hoş bulduk.
hoş geldiniz.
Hakan gel şuraya.
Meryem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Halil hoş geldin. Meryem yanında kim var?
Aa, kardeşim.
Adı ne? Onun adını yazmamışsın.
Ha, tamam yazayım.
Hadi onu da yaz, onu, onun da adını öğrenmiş olalım. Melih, ne haber Melih?
Merhaba.
Merhaba, nasılsın, iyi misin Melih? Evet, Ömer geldi, Mehmet geldi. Bu arada arkadaşlarımız geliyor. Ramazan müziğini seçtim. Nasıl, beğendiniz mi?
<laughs> Çok uzun yazdım.
Evet, beğendik.
Çok beğendik. Ay Adil.
Hak Hakan hoş geldin
Yanlış yazmışım.
Merhaba.
Hakan.
Aa, pardon.
Merhaba, hoş geldiniz.
Adil ve Hakan.
Çocuklar isimlerinizi yazar mısınız? İsimlerinizi.
Evet yazdık mı?
İsimler...
Nasıl?
Ömer, Mehmet hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Bir dakika Adil, yine atacağım.
Evet, biraz müziğimizi dinleteyim size.
Ay bulacağım.
Baştan dinletelim.
Çıkarsana bir. Hakan buraya mı? Zaten bir çıkart bakalım bir tane. Hakan oraya dur.
Kadar oluyor Ali ya.
Hadi sen
Evet. Arabadan arabadan bağlanan kim? İsmini yazmıyor.
Arabadan mı?
Evet, bir kişi. İsmini söyle.
Ben değil. Biz tanımıyoruz.
Duyamadım, ismini söyle bir daha. Betül.
Tanıyor.
Betül.
Adımızı yazdık ya.
Serra.
Serra, sakın babanla annen izlemesin, tamam mı arabada?
Beni, beni yazmadan tanıdılar ya. Aa, yazdım.
Tamam.
Onlar izlemesin, sadece sen izle.
Yok.
Evet. Başka kimler gelmiş? Dilara gelmiş. Burhan gelmiş. Selim gelmiş.
Hayır.
Evet.
Oğlum işte yok.
Anne babalardan rica ediyorum. Eğer çocukların isimleri yazmıyorsa onları düzeltelim. Evet, bir tanesi düzeldi.
Tamam.
İhsan'ımızı göremedik.
Tamam.
Oo, İhsan hoş geldin yahu.
Belki benim babamı da hoş geldin demelisin.
Evet, Burhan abi hoş geldin. Evet.
Belki de kiraz da babamız.
Serra, Serra, Serra sen telefonu eline al. Arabadakiler daha güvende yolculuk yapsınlar. Onlar bize bakarken bir sıkıntı olmasın.
Some people are in the araba
Belki
Onlar, Serra, onlar sadece dinleyebilir.
Nerede?
Tamam mı?
Acaba nerede?
Evet çocuklar, nasılsınız? Bugün bizimle bir şey paylaşmak isteyen var mı?
İyi.
Paylaşmak isteyen var mı?
Aa, belki benim ağzımda mikrop var.
Evet, Diloş da gelmiş.
Çok mikropları temizlemek
Kimi?
Diloş.
lazım.
Yok bir şey ya İhsan.
Acaba benim yazım
Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Okay.
Meryem, Adil, Hakan. Adil'i biraz az, biraz ortaya alın onu da.
Ama, ama belki de
Adil'i biraz daha ortaya alın. Heh.
Tamam.
Otursun da rahat izlesin. Heh, onu da görelim. Çocuklar, çocuklar bugün yine çok güzel bir masal hazırladım size.
Anne durdu.
Onu anlatacağım. Tamam mı?
evet, elimi
Evet. Çocuklar, şimdi biz, benim bir duyurum var size. Sabah da duyuracağım onu. Resim dersinde tekrar duyuracağım. Ee, sizin resimlerinizin fotoğraflarını, görsellerini anneniz babanız çekerse, onların da izni olursa isteyenler, onları Instagram hesabımızdan paylaşalım. İsimlerinizi, yaşlarınızı belirterek paylaşalım. Anneniz babanız izin verirse, tamam mı?
Acaba bunu bilemem.
Mail adresine onları gönderebilirsiniz. Oradan paylaşalım. Başka bir konu daha var. Anne babalar duyuyorsa iyi olur. Duymuyorsa çocuklar siz onlara hatırlatın.
Ay birazcık daha gelsene.
Neydi?
İkinci konu şu. Masal anlatmak isteyen varsa, ben masal anlatmak istiyorum diyen varsa masallarını bana göndersinler mail olarak. Ben bu masalı anlatmak istiyorum. Hatta hatta şöyle yapalım. Eğer sizin masalı anlatırken küçük bir videonuzu çekip bize gönderirse anneniz babanız, belki masallarda bir iki değişiklik yaparız beraber nasıl anlatılacak diye. Sonrasında programda böyle her her hafta bir tane arkadaşımıza masal anlattırabiliriz. Tamam mı? O yüzden biz masal masalları öğrenelim. Aynen ben nasıl Aydede olarak size anlatıyorum, siz de ileride daha küçüklere anlatırsınız. Tamam mı?
Ama ben Tıkandı Baba'yı istiyorum.
Sen Tıkandı Babayı çok mu sevdin?
Evet.
Evet, bir daha anlatırız. Sen, İhsan, sen onu anlatmak ister misin İhsan?
Başladı. Başlamadı.
Me Melike.
Tıkandı Babayı sen anlatmak ister misin?
Evet.
Tamam. Sen ona hazırlan. Sen ona hazırlan. Sonra beraber onu planlayalım.
Melike.
Sen anlat onu, tamam mı?
Ama o sopa kırıldı.
Yazıyor biliyor.
An- anlamadım. Bir daha söyle İhsan.
Sopa kırıldı.
Evet, çalışalım ve anlatalım beraber. Evet çocuklar, masalımıza geçmeden önce Türkçe anlatacağız masalımızı her zaman olduğu gibi. Masalımıza geçmeden önce sizlerden her zaman olduğu gibi ricam sessize almanız, ama tabii soru sorduğumuzda, paylaşım yapmak istediğimizde tekrar sesi açıp konuşabilirsiniz. Tamam mı? Sevdeciğim hazır mısın? Sevde? Evet, duyuyorsun değil mi? Evet çocuklar, bugün size hazırladığım masal bir bilgelik okuluyla ilgili. Bilgelik okulu sizin gibi çocukların katıldığı, çok güzel, güzel öğretilerin anlatıldığı, çok ünlü bir eski zamandaki yaşayan usta tarafından öğrencilerin yetiştirildiği bir okul. Bu okulda çocuklar, sizin gibi çocuklar gidip değerli bilgiler öğreniyorlar. O bilgileri sonra ustalık seviyesine gelinceye kadar çalışıyorlar. Hocalarıyla, masterlarıyla beraber onların verdiği ödevleri yapıyorlar ve orada usta olduktan sonra oradaki başlarındaki ustaların artık sen buradan gidebilirsin, artık sana öğrettiğim masalları gittiğin diyarlarda anlatabilirsin demesini bekliyorlar. Burası bir masal kasabası çocuklar. Bizim masal saatimizde olduğu gibi usta çocuklara çeşitli masallar anlatarak onlara güzel şeyler öğretmeye çalışıyor. Onların öğrendiklerini artık bilgelik seviyesine ulaştıklarını görünce diyor ki mesela İhsan, Sana verdiğim bu sihirli kelimeyi al ve bu sihirli kelimeyle beraber yolculuğa çık. Önüne çıkan köylerde sana verdiğim bu kelimeyle beraber benim sana öğrettiğim masalları anlat deyip onu masal yolculuğuna çıkartıyor. Yine bir gün bu masal okulunda çocuklarla o büyük usta ders yaparken babasının elini tutmuş birisi geliyor. Önce oradaki usta onu da yine dersine katılacak, o BİLGELİK okulunda öğrenim görecek çocuklardan biri zannetmiş. Fakat sonrasında anlamış ki paraya ihtiyacı olan bir ailenin çocuğu çalışıp babasına para kazandırmak. Amacı bu. Çocuk oraya gelmiş, orada ortalığı temizleyip, sınıfları düzenleyip, kitapları toplayıp, bazen yemeğe yardım edip, orada yaptığı işlerden para kazanıp evine yardım etmek için o okula gelmiş. Yani öğrenci olarak değil. Fakat günler günleri kovalamış, aylar ayları kovalamış. Bu güzel masal okulundaki bu bilgelik serüveni, o temizlik için, yardım işleri için, para kazanmak için gelen o çocuğun çok ilgisini çekmiş. Kendi kendine oturduğu zaman, Allah Allah ne kadar güzel bir şey. Keşke ben de burada öğrenci olabilseydim. Belki o zaman bu usta bana da bir kelime verirdi, sihirli kelime. O kelimemi alıp gidip uzak diyarlarda ustanın öğrettiği masalları çocuklara anlatabilirdim. Keşke ben de öğrenci olsaydım diye kendi kendine düşünmüş. Yine o çocuk üstüne düşen görevleri en iyi şekilde yapmaya gayret ediyormuş. Ama bu arada ustalar dersleri anlatırken o da bir kenarda bir yanda elinde fırçasıyla fışt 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 ortalığı temizliyor. Bir yandan da gözlerini açıp oradaki dersi dinliyormuş. Ve bir gün ustanın onun dikkatini çekmesini sağlayıp gel bakalım evlat, bu sihirli kelimeyi de sen al, asanı eline al ve o masal yolculuğuna çık diyeceği günü hayal ediyormuş. Neyse bir gün yine yatağına yattığı zaman, uzandığı zaman kendi kendine demiş. Ben artık bundan sonra yaptığım işleri en mükemmel şekilde yapmaya başlayacağım. En iyi yemeklerimi yapacağım. Ortalığı öyle bir süpüreceğim, öyle bir sileceğim ki mutlaka benim hocamın dikkatini, öğretmenimin dikkatini çekecek ve beni yanına çağıracak diye karar almış.
Ertesi gün sabah okula vardığında hemen bahçedeki küçük çakıl taşlarına varıncaya kadar her şeyi silmeye başlamış. Öyle bir siliyormuş ki oradaki çakıl taşları parıl parıl parlıyormuş. Oradaki gelen çocukların gözlerini alıyormuş ışıltıları. İçeriği, sınıfları, kitapları, duvarları, her yeri o kadar pırıl pırıl temizliyormuş ki insanlar duvara baktığında kendilerini görebiliyormuş.
Gat.
Adeta. Neyse, fakat kimsenin dikkatini henüz çekememiş. Öğretmeni bir şey istediği zaman hemen yanında bitip hemen onun istediğini veriyormuş. Onun bir şeye ihtiyacı olduğu zaman hemen onu getiriyormuş. Fakat bir türlü o hayalini kurduğu, öğretmenin onun dikkatini çekmesi ve yanına çağırması hayalini yaşayamamış. Neyse, öğretmen çocuklar erik yemeyi çok seviyormuş. Fakat her defasında eriği o kadar çok yiyormuş ki sonrasında karını ağrısı çekiyormuş ve yardıma ihtiyacı oluyormuş. Yine bir gün önüne erik koyduklarında öğretmen dalmış ve bolca erikten yemeye başlamış. Bizde de olur değil mi aynısı? Biz de çok fazla bir şeyden yediğimiz zaman bizim de karnımız ağrıyabilir. Aynen o şekilde Bilge başlamış önündeki eriklerden yemeye. Bu defa temizlikçi olan çocuk kendi kendine düşünmüş. Demiş ki bugün öğretmenim odasına gittiği zaman yatacak ama gece rahatsızlanıp kalkacak, hastalanacak, karın ağrısı çekecek, kalkacak ve yardıma ihtiyacı olacak. O dakikada, o anda ben orada olursam kesin öğretmenimin dikkatini çekerim. Fakat çocuklar bu arada bu temizlikçi çocuk öğretmenin gözüne o kadar batmış ki öğretmen artık onu sürekli gözünün önünde görmekten aslında rahatsız oluyormuş. Her istediğini anında yapmasından, onun yanına gelip sürekli gözünün önünde durmasından rahatsız oluyormuş. Fakat temizlikçinin bundan henüz haberi yokmuş. Neyse, öğretmen gece odasına gitmiş, yatağına yatmış. Hemen temizlikçi çocuk odanın önüne gitmiş, odanın önündeki basamağa uzanmış. Demiş ki ben buraya yakına uzanayım ki usta gece rahatsızlanınca birine seslenirse hemen onun sesini ilk ben duyayım demiş. Neyse gece uyumamaya kendini zorlayarak beklemiş, beklemiş, beklemiş derken o an gelmiş ve öğretmenin karnı ağrımaya başlamış ve rahatsız olmuş. O hareketlenmeden hemen fark etmiş, birazdan seslenecek, yardım yardım diyecek, ben de koşacağım, öğretmenin dikkatini çekeceğim. Derken öğretmen bir anda kapıyı açmış ve koşarak lavaboya, tuvalete koşmaya giderken görmemiş, temizlikçiye takılıp düşmüş.
Düştüğü anda bir de bakmış ki her zaman gözünün önünde gördüğü temizlikçi çocuk. Yine sen demiş. Yine sen demiş. Ve tuvalete koşmuş. Bu temizlikçi çocuk öğretmenin ona sihirli kelimesini verdiğini düşünmüş. Öğretmenim bana sihirli kelimeyi verdi. Yine sen, yine sen. Evet, sihirli kelimeyi buldum. Artık masal yolculuğuna çıkabilirim demiş. Hemen bahçeye koşmuş ve oradaki yerdeki ağaç dallarından kendine bir yol asası yapmış. Asasını almış, önce sağ kolunu, sonra sol kolunu, ceketini giymiş ve yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş ve yolda ilerlerken sürekli öğretmeninin ona verdiği kelimeyi tekrar ediyormuş. Yine sen, yine sen, yine sen, yine sen. Artık gece olmuş, sabaha karşı güneş doğacak. Bir anda daha önce hiç fark etmediği o güneşin güzelliğini fark etmiş ve ona demiş ki yine sen. Derken bir rüzgar esmiş, o rüzgarın esmesiyle saçları dalgalanmış ve demiş ki yine sen. Derken yerdeki o çiçekleri görmüş. Çiçeklere eğilmiş, bir tanesini koparmış, burnuna götürmüş. Yine sen demiş. Evet, o kelime sayesinde o daha önce gözünün önünde olup da görmediği, fark etmediği güzellikleri bir anda görmeye başlamış. Ve tabii ki o güzelliklerin arkasındaki büyük yaratıcıyı görmeye başlamış. Ve her yere baktığında o kelimeyi tekrar etmeye başlamış. Yine sen, buradaki güzellikte yine sen, şuradaki güzellikte yine sen, yine sen, yine sen. Evet çocuklar, bugünkü masalımız bu BİLGELİK Okulu'ndaki, masal okulundaki temizlikçi çocuğun öğrendiği kelimeydi. Evet çocuklar, biz de bazen önümüzdeki o güzellikleri göremiyoruz. O yüzden bakarken daha dikkatli bakmamız, onları fark etmeye çalışmamız lazım. Annemizle beraberken, babamızla beraberken, arkadaşlarımızla vakit geçirirken o anların güzelliğini keşfetmeye çalışmamız lazım, değil mi çocuklar? Nasıl, beğendiniz mi bugünkü masalı çocuklar?
Evet, beğendik.
Evet.
Evet.
Beğendim.
Çok beğendim.
Evet. Çocuklar,
Dinledim.
sizinle masal okumayı çok seviyorum, masal anlatmayı. Yarın masal saatinde yine bekliyorum.
Bir storytelling.
Sabah çizimde de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Merhaba Dilara.
İyi akşamlar, iyi geceler.
Ne zaman?
Tamam mı çocuklar?
Bim.
Evde görüşürüz.
Bim. Görüşürüz.
İhsan görüşürüz. İhsan.
Görüşürüz.
Afiyet olsun İhsan.
Görüşürüz.
Salih, Mehmet, Melih, Meryem, hep, hepinize selamlar.
Görüşürüz.
Annenize, babanıza selamlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz. Bye.
Serra, iyi yolculuklar size de.
Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi yolculuk.
Bye.
Sümeyye, görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.